Rişi abi, anneannem hep der ki, böyle durumlarda der.
Ne dermiş? Sonu iyi biten her şey iyi.
Hayır, daha farklı söyler. Ne der?
İyi bir son her şeyi unutturur.
Evet. Ve şu an her şey çok güzel. Hepsi senin sayende yenge.
Hı?
Herkes Lakshmi'ye teşekkür edip duruyor. Bu kız herkesi kandırabilir. Hem de herkesi. Akrabaları, onu tanıyanları, yabancıları, polisi, hatta dilencileri. Sadece dilencileri değil, teröristleri bile. Ona durmadan övgüler yağdırıyorlar. Tanrım, bu kız inanılmaz akıllı.
Omzumuzdan büyük bir yük kalktı. Daha da önemlisi ailemizin ve eşimizin üzerindeki kara bulutlar dağılmış oldu. Gitti. Artık yok. Bitti. Artık kutlama zamanı Rişi abi.
Tabii, artık kutlama zamanı.
Evet. Neden hala duruyorsun? Rezervasyon yaptırman lazım. Yengemi de al ve bugünü kutlayın. Hadi bir an önce gidin kardeşim. Hadi.
Hayır olmaz. Hadi ama önce eve gidip güzel haberi herkese vermemiz lazım.
Onu merak etme. Biz hallettik. Hem ben ne gerekiyorsa yaparım. Başka kimseyi düşünmeyin, tamam mı? Hiç kimseyi. Hadi Rişi abi. Neden hala buradasınız? Onu da yanına al ve bunu kutlayın. Lakshmi seni çok mutlu etti. Sen de onu mutlu et. Dışarı çıkın ve ona kendi bildiğin gibi teşekkür et. Bir dakika. Sen motorun anahtarını al ve ona teşekkür etmeyi unutma. Kutlayın.
Teşekkür etmesine gerek yok ki. Ben yabancı değilim. Biz bir bütünüz.
Evet, bir bütünüz. Ayuş sen bir yabancısın demek istemedi aslında. Benim için yaptıklarının çok değerli olduğuna inanıyor.
Öyle abicim. Teşekkür ederim.
Benim için çok şey yaptın. Hiç durmadan bir şeyler yapmaya devam ediyorsun. Ben artık bazen sen olmasan ne yapacağımı düşünmeye başladım. Ne yaparım ben?
Neden onsuz kalasın ki? Onsuz bir şey yapmana hiç gerek kalmayacak. O zaten hep yanında. Öyle değil mi? Değil mi yenge? Gördün mü? Böyle yaptı.
Hı hı. Ama Lakshmi her zaman benimle olacak. Hayatımızda ne olursa olsun Lakshmi yanımda kalacak benim.
Ama boşandıktan sonra yanında olmayacak.
Sen kimsin Malişka? Yani sen nesin? Onları mutlu görmeye dayanamıyorsun değil mi? Herkes çok mutlu, herkes gülüyor ama yok, sen bu anı mahvetmek için geldin. Hadi ama Malişka. Neden herkesin mutluluğunu bozmak istiyorsun? Sana bir şey söyleyebilir miyim? Hatta yazarak versem daha iyi. Onlar boşanmayacaklar. Hayal kurmayı bırak.
Sen kimsin? Yani bunu söyleyecek kişi sen misin? Onlar boşanma davası açtı Ayuş. Hatırlatayım istersen. Boşanmayı Lakshmi istemişti. Hafızan tazelendi mi? Şimdi hatırlıyorsundur herhalde. Ayuş'cum, onlar boşanacaklar, tamam mı?
Babaannem çok güzel şeyler söyler. Geleceği hiç kimse bilemez. Bugünü ve anınızı yaşayın o kadar.
Evet.
Yarının ne getireceğini o zaman görürüz. Ama biz şimdi bugünü kutlayacağız, değil mi? Hadi gidelim ve günümüzü kutlayalım. İzin var mı?
Hadi yenge. Ne bakıyorsun? Tutsana elini. Bu senin hakkın. Elini tut ve bir daha hiç bırakma. Hadi. Hadi.
Önemli değil Lakshmi. Sen nasıl mutlu olacaksan öyle yapabilirsin. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Hepsi bu.
Galiba oldu. Ben boşanmadan bahsedince Lakshmi'nin keyfi kaçtı. Rishi ile gitmez artık. Rishi'ye yakın olma şansını kaybetti.
Benim mutluluğum sensin Rishi. Bugün, yarın ve her zaman.
तुम कुछ कहो ना हम कुछ कहें, हाँ बस यूं ही बातें होती रहे। नजदीकियां थोड़ी बढ़ा ले, चलो आओ मिलके चुरा ले। शामें कई ऐसी शामें, चलो हम चुरा लें कई ऐसी शामें। शामें कई ऐसी शामें, चलो हम चुरा लें कई ऐसी शामें।
Hey! Malişka, iyi misin? Burası duman oldu. Bir şey mi yanıyor acaba ha?
Ayuş.
Ne? Motor. Doğru ya, motor, evet. Onun dumanı herhalde. Kafam karıştı. Senin kulaklarından çıkıyor zannettim. <laughs> Tamam, hadi gidelim. Ben seni bırakırım. Hadi gel. Kız çok kötü oldu. Arabadan sesler geliyor. Neyse, hadi bakalım.
Ne? Eğleniyor musun?
Evet.
Bir gün beraber motora bineceğimiz hiç aklına gelir miydi?
Hayır. Hiç aklıma gelmemişti. Aslında ben bir gün bu kocaman arabalara bineceğimi de hiç düşünmemiştim. Ben sadece kocamla beraber olacağımız günleri düşünüyordum. Çok mutlu olacaktık. El ele tutuşup sokaklarda beraber yürüyecektik. Havada rüzgar olacaktı. Benim hangi hayalim?
Bak şimdi sen rüzgarlı bir havada, kocanla birlikte sokaklarda el ele yürümeyi hayal ediyordun. Gidelim mi?
Ama Rishi, sen nasıl benimle geliyorsun ki? Sen yürümeye alışık değilsin ve ayrıca sen önemli bir insansın. Çok ciddi bir işin var ve o zaman...
Ama şu an sadece senin kocanım.
तेरी नजर ने क्या कर दिया, मुझसे ही मुझको जुदा कर दिया। मैं रहता हूँ तेरे पास कहीं, अब मुझको मेरा एहसास नहीं।
Gidelim mi?
दिल कहता है कसम से कि थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुमसे, कि थोड़ा इकरार हुआ तुमसे, कि ज्यादा भी होगा तुम्ही से, कि थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुमसे।
Hayalin gerçek olacak Lakshmi.
मेरी आंखों की दुआ है चेहरा तेरा, अब देखे बिन तुझे ना गुजारा हो मेरा। मैं सांस भी लूं तुझे चाहे बिना, अब होगा ना ये हमसे।
Bu arada sen sadece rüzgarlı bir havada kocanla sokakta böyle yavaş yavaş yürümeyi mi hayal ediyordun? O kadar mı yani? Kendini kocanla sohbet ederken görmedin mi hiç?
Hayır, öyle bir şey görmedim hiç. Ben sadece böyle yavaş yavaş yürümeyi hayal etmiştim.
Peki, harika ve çok farklı bir hayal.
Bu arada istersen konuşabiliriz. Eğer dinlersen sessizlik de sana çok şey söyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.